S E W-EURODRIVE'ın MOVISUITE eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videoda MOVIKIT Torque Drive modülünün nasıl oluşturulacağı ve nasıl kullanılacağı anlatılacaktır. MOVIKIT Torque Drive, MOVIDRIVE ürün grubundan yalnızca MOVIDRIVE teknoloji sürücülerinde kullanılabilir ve en büyük avantajı bir P L C'ye ihtiyaç duymadan sürücü üzerinden işlem yapabilme kabiliyetine sahip olmasıdır. Önceki videolarda P L C kullanıldığı için Ethernet altyapısı kullanılmıştı. Bu videoda sürücüye direkt bağlanıldığı için EtherCAT üzerinden bağlantı yapılacaktır. From Network Scan içerisinde EtherCAT S-Bus seçeneğinden scan işlemi yapılır. Ağ taranır ve gelen uyarıya evet denir. Bu videomuzda startup'ı yapılmış bir sürücü kullanılmıştır ve User Unit kısmı yine önceki videolardan MOVIKIT Velocity örneğimizde olduğu gibi benzer şekilde ayarlanmıştır. İlk adımımız motorun altındaki yarım küreye sağ tıklanır ve Add from Catalog seçeneği seçilir. Açılan MOVIKIT penceresinde Drive alanından Torque Drive modülü eklenir. Gelen uyarı onaylanır. Modül eklendiğinde input değerlerimiz değiştiği için limit switch hatası vermektedir. Hata resetlenerek devam edilir. MOVIKIT Torque Drive modülü on-word haberleşme kullanır. Her bir sürücünüz için ayrı I P atamaları yaparak bu word'leri Master P L C'niz ile de kontrol edebilirsiniz. Bu uygulamamızda MOVISUITE üzerinden bir motoru torque kontrol modunda çalıştıracağız. Sürücü içerisine girilir. MOVIKIT Torque Drive altında Basic Settings içerisinde Control Source sekmesindeki Source seçeneği Fieldbus olarak seçilir. Bu hem MOVISUITE Diagnostic üzerinden hem de Master P L C'niz üzerinden Ethernet bağlantısı ile kontrol etmenizi sağlar. Bu videomuzda MOVISUITE üzerinden kontrol sağlanacaktır. Diagnostics altında MOVIKIT Diagnostics içerisine girilir. Burada P C kontrol kısmı activate edilir. Process Data kısmında birinci word kontrol word'ü, ikinci word hız, üçüncü word kalkış ivmesi, dördüncü word ise duruş ivmesidir. Beşinci word dijital output, altıncı word çalışma mod seçimi, yedi, sekiz ve dokuzuncu word'ler reserve, onuncu word ise set point torque değeridir. Sağ tarafta ise motorun anlık durumlarını izleyebileceğiniz değerler görülmektedir. Word'lerin ne olduğu video açıklamasında gösterilmiştir. Enable sinyalleri verilir. İlk açılışta program inhibit sinyalini otomatik olarak aktif etmektedir. Dolayısıyla sürücüyü inhibit durumundan çıkarmak için on üçüncü bit kesilmelidir. Hız, kalkış ivmesi ve duruş ivmesi bilgileri girilir.
Örnek olarak maksimum hız değerine bin beş yüz, hızlanma ve yavaşlama ivmelerine ise yine bin beş yüz değerlerini girelim. Çalışma modu tork kontrol olarak seçilir. Burada hız bilgisi sistemin her ne şartta olursa olsun çıkabileceği maksimum hız değeridir. Tork değeri ise motorun çıkış mili üzerindeki tork değeridir ve motor torku bu değere ulaşmaya çalışır. Bu değere ulaşabilmesi için maksimum hız değerinin de gereğinden fazla düşük olmaması gerekmektedir. İlk olarak set point torque değeri yüz olarak girelim. Start'a verdiğimizde aktüel hızın set ettiğimiz hıza ulaştığı görülür. Motora dışarıdan kuvvet uygulandığında aktüel tork değerinin set değerine yani yüzde yüz değerine ulaştığını görebiliriz. İkinci olarak tork değerini yirmi yapalım. Dışarıdan kuvvet uygulandığında motorun rahatlıkla durduğu ve aktüel torkun da yüzde yirmiye ulaştığını görebiliriz. Bir başka örnek için tork değerimizi yüzde üçe set ediyoruz ve hız limitini on beş bin olarak ayarlıyoruz. Görüldüğü gibi aktüel tork değeri yüzde üçe ulaştı. Fakat bu torka yaklaşık bin beş yüz milimetre bölü saniye gibi bir değerde ulaştığı için maksimum hıza erişemedi. İlginiz için teşekkür ederim. MOVISUITE eğitim serisindeki diğer videolara da göz atabilirsiniz.